Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Videonun içine başına bunu koyarım. King Game diye bir kanal var arkadaşlar. Bir tanıtımını yapayım. King Game diye bir kanal var. Bu kanala açıklamalar kısmında abone olabilirsiniz. Güzel videolar çekiyor. Korku, böyle cinli, ruhani falan videolar çekiyor. Gidip kanala abone olabilirsiniz. Ben görüyorsunuz, ben aboneyim zaten. Bir de bunun Instagram sayfası var. Instagram sayfasına da gidelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, arkadaşımızın Instagram sayfası bu. Buna da açıklamalar kısmında ulaşabilirsiniz ve sorularınız falan varsa sorabilirsiniz ve takip edebilirsiniz. Ben takip ediyorum gördüğünüz gibi. Yani fotoğraflarını da bir likelayalım. Hop. Hop. Şu an izliyordur King Game. Neyse arkadaşlar, şimdi introya geçelim.
Broken beyond repair. Broken, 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 broken. Oh no!
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Brawl Efendisi kanalından Ferit. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 27 aboneye özel çok güzel bir 2000 kupa çekilişi yapıyorum. Bu hesapta fazla bir şey yok. Zaten küçük bir çekiliş bu. Yani hesabı olmayanlar katılabilir. Daha böyle büyük bir çekiliş istiyorsanız kanalımıza 50 abone yaparsanız çok iyi olur. 50 abonede mükemmel bir çekiliş gelecek. Bu küçük bir çekiliş zaten. Böyle karakteri fazla olmayan bir çekiliş. Ama 50 abone de var ya, uf, güzel bir çekiliş yapacağım. Şimdi karakterleri göstereyim size. Shelly'si 7 ve Bandita Shelly'si var. Nita'sı falan var. Colt'u var. Ben de şimdi bakayım. Bakın kostüm falan var mı? Dynamike dün açtım. Dün biraz kastım, Dynamike'ı açtım. Barley'si falan 5, Poco 6 falan böyle var. Ve en güzeli de Jackie var. Jackie ve 3 seviye Jackie'si var. İsmi de FN korucusu. Bu hesabı çekilişle size vereceğim. Çekilişi nasıl ya, çekilişe katılmanın şartlarını söyleyeyim. Şu an ekranın altına koymuşumdur. Altına veya üstüne koymuşumdur. Şart. Şart 1. Benim kanala abone oluyorsunuz. Hızlı şekilde. Şart 2. Bu videoya like atıyorsunuz ve 25 like'da açıklayacağım. 25 25 değil de 10 like'da açıklarım. Tamam, 10 like, abartmayalım. 10 like'da açıklanacak. Üçüncü iki şart var. 1. Kanalıma abone olmak. 2. Bu videoya like atmak ve 3. Yorumlar kısmından katılıyorum. Hashtag katılıyorum. Yo. Evet, geldim arkadaşlar. Üçüncü şart.
Hashtag katılıyorum yazıp Instagram, Facebook veya Twitter hesabınızı, sosyal medya adresinizi bırakmanız gerekiyor. Bu üç şartı yerine getirenler çekilişe katılmış olacak. Eğer bir tanesinde bile yerine getirmezseniz çekilişe katılamayacaksınız. Çekilişi de nasıl açıklayacağım? Çark diye bir uygulama var. Oraya çekilişe katılanları yazacağım. Hangisi çıkarsa oradan çekiliş kazananı o olacak. Neyse arkadaşlar, bugünlük kısa bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Yeniden göstereyim, böyle karakterler var. Bakın. Hop. Zaten bu küçük bir çekiliş. Büyük çekiliş 50 abone de var. Bu karakterler eksik. Bu hesabı çekilişte veriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Haydi bay bay arkadaşlar. Brawl Efendisi kaçar.